Start verildi ve Cumhuriyet koşusu başladı. Çıkışta iki numaralı Aslan Amca bir boy, dokuz numaralı Sarraf iki boy geride kaldı. on numaralı Tozan'da çıktıktan sonra grubun üç boy gerisinde düştü. yedi numaralı Hisar Bey koşunun liderliğini aldı. iki boy fark yaptı. İkinciliğe bin dört yüz geçilirken on yedi numaralı Labada sokuldu. Labada'nın hemen yanında on altı numaralı Eskişehir Bey var. Dışlarında on dokuz numaralı Yavuz Şah'ı izliyorum. iki boy kadar geride on sekiz numaralı Onur Kağan iç kulvarda beşinci sırada. Onur Kağan'ın hemen dışında on bir numaralı Brenda, onun dışında sekiz numaralı Orçun yer tuttu. iki boy kadar geride iç kulvarda Besleney. Besleney'in hemen dışında on iki numaralı Yücelay, onun yanında üç numaralı Balbey sırasıyla bin metre start yeri geçilmek üzere. yedi numaralı Hisar Bey koşuda lider, dıştan gelen bir numaralı Aksi Çocuk şimdi ikinciliğe sarktı. Aksi Çocuk'un bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda on altı numaralı Eskişehir Bey'i üçüncülükte. iki buçuk boy geride on sekiz numaralı Onur Kağan dördüncülükte son sekiz yüz geçildi. Onun sağrısına dış kulvardan dört numaralı Besleney geldi. Besleney'in hemen yanında on bir numaralı Brenda var. Brenda'nın dışında da sekiz numaralı Orçun, iki boy geride de altı numaralı Gelibolu sırasıyla son altı yüz metre geçildi. yedi numaralı Hisar Bey koşuda son virajı da bir boy farkla önde döndü. Dışından bir numaralı Aksi Çocuğun, iç kulvardan on altı numaralı Eskişehir Bey'in çabaları var. Dıştan da on sekiz numaralı Onur Kağan önlere doğru yükleniyor. Son dört yüz geçildikten sonra en dıştan gelen on sekiz numaralı Onur Kağan Cumhuriyet koşusunda liderliği aldı ve son iki yüze yaklaşılırken bir buçuk boy fark yaptı. İç kulvardan on beş numaralı Darfur yaptığı ataklarla ikinciliğe sokuldu ancak son yüz elliyi de bir boy farkla Onur Kağan önde geçiyor. İçeriden on beş numaralı Darfur'un daha geriden Besleney'in Eskişehir Bey'in atakları olsa da iki buçuk boy fark yapan on sekiz numaralı Onur Kağan Cumhuriyet koşusunu kazanıyor. on beş numaralı Darfur ikinci, dört numaralı Besleney üçüncü, on altı numaralı Eskişehirli de dördüncü oldu. Cumhuriyet koşusunu Sayın İhsan Altın'ın sahibi olduğu on sekiz numarayla start alan Onur Kağan Ahmet Çelik'le kazandı.